What the hell? Oh my God, no way. Yeah, yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Pet Simulator doksan dokuzda arkadaşlar gizli bir merdiven olayı var ve bunun sırrı çözüldü. Buradaki pet arkadaşlar artık bulundu ve bu pet gerçekten değerli arkadaşlar. Bu pete Titan alıyorlar. Titan'ın yanında ekstra bir sürü huge pet de alıyorlar. Onların hepsini göstermeye çalışacağım. Ayrıca biliyorsunuz ki daycare bug'ı diye bir şey dolaşıyor ortalıkta. Ama daycare bug'ı aslında bildiğiniz gibi tam olarak bir bug değil arkadaşlar ve nasıl çalıştığını da sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi hemen oyunumuza geçiyoruz. Zaten bir önceki videomda hani merdivene nasıl gideceğinizi göstermiştim. Tekrardan göstereceğim hızlı bir şekilde. Şu achievement'larda arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle bir e, görevimiz var. İşte aşağıya düş görevi var arkadaşlar. Yani haritadan aşağıya düşmeniz gerekiyor. İkinci görev ise Huge Angel Dog. Buradan da göstereyim, bir exist'i var arkadaşlar. Pet çünkü bulundu artık. Haritadan düşmek için bir sürü yöntem var. V I P'niz varsa arkadaşlar V I P'den aşağıya atlayabilirsiniz. Şurada minik bir delik var. Buradan aşağıya atlayabiliyorsunuz veya obiye gidip obiden de aşağıya atlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Nereden atladığınızın önemi yok. Şimdi biliyorsunuz ki burada bir merdiven olayı var ve merdivenin sonuna doğru tırmanmanız gerekiyor. Şöyle videodan göstereyim arkadaşlar, merdiveni bitirmiş arkadaş ve görmüş olduğunuz gibi Huge Angel Dog'a doğru gidiyor. Vallahi helal olsun yani. Golden Huge Angel Dog arkadaşlar. Peki merdiveni bu kız nasıl bitirmiş arkadaşlar? Şimdi onu göstereceğim. Öncelikle bu arkadaşımız arkadaşlar bir developer. Developer olduğu için arkadaşlar script yazarak gitmiş <laughs> oraya öncelikle. Yani merdivenleri çıkmıyor. Script yazarak gittiği için aslında Huge Dog'u o almıyor arkadaşlar. Ama Huge Dog'u alan var, hiç merak etmeyin. Yani Angel Dog'u alan var, merak etmeyin. Zaten bu arkadaşı banlıyorlar arkadaşlar oyundan. O mesajlar random çıkmıyor arkadaşlar. Bakın bir sürü mesaj var burada gördüğünüz gibi ve sırayla hepsi tek tek ekranınıza gelecek. İlk mesajımız zaten burada da görmüş olduğunuz gibi. Merak ediyorum acaba yukarıda bir şey var mı? Şurada da gördüğünüz gibi yüz, iki yüz elli, beş yüz, sekiz yüz, bin diye yazıyor. Bunlar anladığım kadarıyla merdivenlerin basamak sayısı olabilir. Yani her yüz basamak çıktığınızda bu geliyor, iki yüz elli basamak çıktığınızda keep going, yani devam et diyor arkadaşlar. Bu şaka mı bilmiyorum ama elli bin tane basamak <laughs> çıkıyor en altta. elli bin tane basamak çıkarsanız arkadaşlar Evet, gelelim Huge Angel Dog'a. Gördüğünüz gibi Huge Angel Dog Golden versiyonu bir exist'i. Zaten bu adam almış arkadaşlar. For Bundle sıfır bir diye bir çocuk. Bunu gitmiş, gerçekten helal olsun. Yani trade'le mi aldı yoksa kendisi mi işsizlik yapıp merdivenleri tırmandı, hiçbir bilgim yok. Şu petin e, unuttum adını arkadaşlar. Yani petleri görüyorsunuz. Gerçekten Titan ve üstüne ekleme yapmış. Bu peti almak için Titan <laughs> vermiş abi, şaka mı bu? Ve sonra bu peti tekrar geri trade'liyor arkadaşlar. Verdiğinden daha fazlasını geri alıyor abi, çıldıracağım şu anda. Keşke ben de işsiz olsaydım da o görevi yapsaydım diyorum şu an arkadaşlar. Abi böyle bir profit ben görmedim hayatımda gerçekten. Ya tamam hadi Titanlara eşit diyelim arkadaşlar. Ama sonuçta yeni bir Titan alıyor kendine. Titan Fire alıyor arkadaşlar. Fire Dragon. Üstüne Santa Paw alıyor. Rainbow versiyonu abi, çıldıracağım ya. Buradaki arkadaşlar Blue Balon. Blue Balon da nadir petlerden yani, onu söyleyeyim. Bir tane de normal Santa Paw. Abi sen şaka mısın? Çok büyük bir profit atıyor arkadaşlar. Adamlar trade yapıyor. Milyar dolarlar <laughs> kazanıyor. Biz burada daycare bug'ıyla uğraşıyoruz. Gelelim daycare bug'ı ne arkadaşlar? Daycare bug'ında bilinen yanlışlar, hatta yapılan yanlışlar. Aslında bir bug'ın tam olarak da bilinmemesi gibi bir şey var şu anda. Şimdi bakın, ana hesabımla bir sürü Game Pass'lerim var, bir sürü pet takıyorum, oyunun en güçlü petlerine sahibim derken ne kadar elmas aldım arkadaşlar? iki K elmas aldım. Evet, bayağı yüksek, bayağı O P, iki K elmas. Böyle benim gibi alt hesap açarak arkadaşlar birkaç tane doğru peti kullanmanız gerekiyor. Doğru peti kullanırsanız bug'ı yapabilirsiniz. Bakın şimdi tam olarak da bug değil de ne kadar aldığımı göstereyim. altmış yedi K. iki K'dan altmış yedi K'ya arkadaşlar. Arada bayağı bir fark var. Şimdi arkadaşlar doğru petleri göstermeye çalışacağım. Aslında doğru pet diye de bir şey yok. Hepsini açıklayacağım, merak etmeyin ama öncelikle garanti altmış K, yetmiş K, seksen K, doksan K garanti almak istiyorsanız, bakın garanti diyorum. Garanti almak istiyorsanız arkadaşlar öncelikle kullanmanız gereken petler buradaki petler. Yani ben bunu kullandım ama hepsini kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. yirmi sekizinci numaradaki petler olacak arkadaşlar. yirmi dokuz numaralı ekteki petler olabilir. Ama otuz, otuz bir, otuz ikiye falan geçmeyin arkadaşlar. Buraya geçtiğiniz zaman e, tekrar düşüyor oranlar. Bilginiz olsun. Test hesabıma geçtim şu an arkadaşlar. Bakın normalde benim e, daycare'e attığım petler yirmi sekiz numaradaki petler veya yirmi dokuz numaradaki petler de olabilir. Çok sorun değil. Bunlar mutlaka rainbow olmak zorunda arkadaşlar. Rainbow kuralı kesinlikle olmak zorunda. Gelelim diğer bir kuralımız arkadaşlar. Kural bir, kesinlikle yirminci bölgeden daha fazla bölge açmıyorsunuz. Yani sadece daycare'e kadar olan kısma kadar açıyorsunuz.
Başka hiçbir bölge açmıyorsunuz. Şimdi daycare'deki petlerim hazır. Daycare'deki petlerimi de göstereyim. Dolphin, Dolphin olması çok önemli değil ama yirmi sekiz veya yirmi dokuzuncu ekler olsun arkadaşlar, ona göre. Şimdi claimlayalım bakalım bana ne kadar verecek. kırk dört K verdi arkadaşlar. Şimdi olayı göstermek istiyorum. Bakın bu random geliyor. Bu aslında bir bug değil arkadaşlar. Yani buradan yüz K da gelebilir, beş K da gelebilir. Sadece bunun şansınızı nasıl arttıracaksınız, oranınızı nasıl yükselteceksiniz, onunla ilgili bir olay var. Yani bu bir bug değil arkadaşlar. Şimdi otuz üç numaralı ekteki petleri koydum. iki K mesela, aralarında o kadar fark da yok. Bakın ne yazıyor? on iki K yazıyor değil mi arkadaşlar? Bu rakam önemli mi? Bu çok önemli değil ama siz de e, possibility, yani arkadaşlar olasılık olarak ortalama on iki K falan kazanabilirsin diyor. Ama bunu otuza da çıkartabilir. Random geliyor çünkü şansa bağlı. yetmişe de çıkartabilir. Ama şansınız düşük olur, bilginiz olsun. Peki bunu nasıl arttıracağız? En doğru pet bu arkadaşlar. Bakın şimdi bundan on tane koyuyorum. Possibility, yani olasılığa bakalım. altmış üç K. Gördüğünüz gibi doğru peti kullanırsanız arkadaşlar oranınızı yükseltiyorsunuz. Yani diyor ki sana olasılık olarak altmış üç K gelebilir diyor. Yani elmas kazancınızın olasılığınızı yükseltmiş oluyorsunuz. Bu kırk K'da olabiliyor, seksen beş K'da olabiliyor. Demin videoda gösterdim. Evet, gördüğünüz gibi beş veya altı tane galiba, altı tane farklı hesaptan gittim. Birebir denedim arkadaşlar. Gerçekten de doğru peti kullanırsanız minimum kırk K elmas geliyor görmüş olduğunuz gibi. yüz on K'dan fazlasını görmemiştim. Videoda yüz yirmi bir K'yı gördük arkadaşlar. Dediğim gibi o bir possibility, yani olasılık arkadaşlar. Muhtemel demek. Muhtemel olarak altmış K elmas kazanırsın diyor. Bunun biraz altı biraz üstü fark etmeyebiliyor.
Ama siz gidip böyle en güçlü petleri falan kullanırsanız, possibility olayını on iki K yaparsanız size beş K da verebilir, on iki K da verebilir, yirmi K da verebilir. yüzde bir olasılıkla mesela seksen doksan K da verebilir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi olasılığı arttırmak için doğru peti kullanmanız gerekiyor. Şu anlık doğru petler arkadaşlar. yirmi dokuzdaki zaten size gösterdim bütün petleri. Ya hepsini göstermesem de çoğunu göstermişimdir. yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu numaradaki eklerdeki petler arkadaşlar. Rainbow versiyonları bayağı bir işinizi görecektir. Yine de benim yöntemim daha iyi arkadaşlar. Yani iki saatte beş milyon kasmak, bunu yani uğraşmak isteyen uğraşsın ama ben beş milyon <laughs> kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım video yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.